Kankalarım sonuna kadar videoyu izleyin. Çünkü ben çok güzel oynuyorum.
Hadi kanka gidelim oğlum, neredesiniz?
Evet.
İzleyin ve görün.
Zombie Apocalypse.
Selamünaleyküm. <laughs> Giremedim lan.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Esselamu aleyküm.
Siz oğlum.
<laughs>
Aa, adam adam var.
<laughs>
Hadi Emir hadi.
Ee, selamünaleyküm arkadaşlar.
Bottur o bot, sakin olun.
Bugün sizlerle Hilal bir sus oğlum sus.
<laughs>
Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız. Ee, yanımda Baran, Furkan ee, ve sevgilim olan Hilal Gül var. Hilal Gül. Ee, <clears throat> win almak için buradayız.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba deyin lan.
Merhaba.
Ama bu şey çekmen lazım.
Sen deme. Ee, Hilal merhaba diyecek misin yoksa polis mi çağıralım?
Selam. Selam.
Merhaba diyecek misin?
Dedim ya selam istedim.
Kaç like gelsin onu da söz.
Ha tamam. Ee, kaç like gelsin Hilal? Kaç?
Bilmiyorum. Çok gelsin.
Salla bir şey ya.
Çok atın. <laughs> Ne bileyim ben.
Mesela ben her işte ben beş yüz altı yüz diyorum veya bin iki bin diyorum. <laughs> Ama en fazla on geliyor.
Oha ben bin beş yüz değil.
<laughs> Salla bir şey, bir şey olmaz.
Tamam bin beş yüz ver.
Helal olsun. Hadi arkadaşlar bin beş yüz.
Sonuna kadar da izlemeyi unutmasınlar.
Sonuna kadar izlemeyi unutmasınlar Hilal. Söyle bakayım.
<laughs> Sanki üç yaşında çocuğa tekrarlattırıyor.
Hilal desene oğlum. Sonuna kadar izlesinler de.
Kankalarım sonuna kadar videoyu izleyin. Çünkü ben çok güzel oynuyorum.
Hadi kanka gidelim oğlum, neredesiniz?
Evet.
İzleyin ve görün.
Beğenip, beğenip abone olmayı da unutmasınlar. Like atmayı da unutmasınlar söyle.
Beğenip abone olmayı da unutmayın.
Hı hı.
Ben de koşuyorum. Araba yok mu ya araba?
Araba araba meleş.
Ya ilk alan vurmaz. Sıkıntı yok, bir şey olmaz.
Abi sen ne istedin? Mercedes.
Meleş meleş.
Burada tank var.
Kalkma.
Hmm, tank. Her şey var burada.
Hay gidelim.
Diyoruz kanka, sakin ol.
Hay arabayla oğlum.
Araba.
Bu harita değişmiş değil mi?
Hmm. Öğrenci çok değişti.
Bir o değişmedi be. Yok.
Hı?
Ne, ne demem lazım?
Aynı onun gibi değişti.
Aynı onun gibi değişti.
Night.
Arabası uçan teneke.
Hayle le hayle le ame.
Ley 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 zalim ey.
Hadi biraz kirala oğlum, sıfır kilo mi getirdin?
Ay Allah'ım kralı.
Benim bir killim var ha.
Vallahi nerede aldın lan?
Bir tane bot geldi.
P U B G'nin kitabını yazmış bir kız. Ciddiyim. <clears throat> Çok iyi oynar. Deli gibi.
<clears throat>
Sabah kalktığında kahvaltıda P U B G oynuyor.
Tamam abartmayalım.
Yalanlar söylemiyorum Hilal. Doğrular bunlar yani.
Bakın araba olsa bu haritada araba yok mu oğlum?
Aa helal adam öldürdü lan.
Diyorum oğlum, bekleyin siz, daha yeni başladı.
Aa.
Bakın şimdi yumruklayacağım.
Siz bana bir tane sıkan da o sana sıkıyor. Silahları farklı onun.
Oğlum alan çok güzel game, birbirimizin alması lazım.
Ya sıkıntı yok, bu alan vurmaz, sakin olun gençler.
Yumruk bile öldürüldü.
Burada oyunun şeysi var.
Bana sıkıyor.
Arkanda Emir seni oradan sıkar.
Ama var ya çok ayrıyız ha.
İndireceğim onu.
Takım gelse yerle bir oluruz.
Oğlum gelseniz oğlum, siz neredesiniz? Alana gelsenize beyler.
Aga yemez o.
Ben yoldan gidiyorum. Aa araba buldum. Yok.
Alan fazla yemiyor, korkmayın.
O Emircan da öldürdü, helal. Lan Emircan, ha Emircan öldü lan.
Ee, şey e, e, Hilal Hanım, siz bu oyunu ne zaman kurdunuz? Ne zaman ürettiniz?
Ne?
Bu oyunu ne zaman ürettiniz? Ee, piyasaya ne zaman sürdünüz? Bunları açıklar mısınız?
Meslek sırrı. Kusura bakma.
Alanda mıyız? İyi geliriz.
Evet alanı geçtik. Dur dur inme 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 inme.
Beni almadın, beni almadın. Anası.
Of of of.
Ay ay.
O killsiz maç olacaksa oynamayalım.
otuz kişi kalmış.
Ben niye ki alayım lan burada?
Aa adam var Emir Emir Emir. Çıplak.
Hani hani?
Hilal alsın, Hilal alsın.
Nerede ya?
Ya da Furkan sen al.
Gerçek ha.
Furkan al, Furkan al, Furkan sen al, Furkan.
Oğlum öldürün. Ha, Emir öldürdüm.
Gerçek değildi be.
Öldü ya.
O Hilal öldürmüş.
Hilal öldürmüş.
O kadar sıktım, bir tane sıktı öldürdü ya. Bir şeyler bıraksaydın be.
Enerji içeceği olan yok mu?
Biz de kullanabiliriz biraz yani silah milah.
Gazla, gazla.
Durun şeye gidelim hadi.
Emir'in
Şuraya gidelim.
Emir sen
içinde kaldı.
Ya da şuraya.
yürüyerek gel.
Rozo'ya gidelim hadi.
Gidin gidin. Ben zaten o çocuğum zaten.
Emir yettim.
Senin sevgilinle aslında bırak bırak baş başa gelsin Furkan, devam et.
Bekle.
Tamam Rozhok, Rozhok'a gidiyoruz.
Furkan bizi sen de geç.
Rozo'ya gidelim.
Nasıl alamayacağız ya?
Aslında alabiliriz ha, senin şeyin düşük, rankın düşük.
Furkan'a düşük.
Hadi gelin dalalım.
Bambi misin ya?
Baran öleceğiz öleceğiz.
Bir
<laughs>
Sakin sandık kaydı
dakika ayak sesi var. Bir susun ya. Aha gördüm valla.
Sinirlendi.
Tamam.
Oha ışınlanıyor resmen. Dur gitme, kim o? Furkan gitme, adam orada. Gel bu tarafa.
Furkan Baran'ım ben, Baran.
Bir dakika hayır ya o Furkan. Dört numara işte.
Tamam ben Furkan'ı ben oynuyorum.
Aa niye?
Furkan oynuyor benim işte, ben fazla iyi oynayamıyorum.
Gelin dalalım hadi. Döner bıçaklarıyla dalalım abi. Bakın şu evde.
Furkan hadi kill al.
Çok heyecanlandım bir dakika. Baran gel Baran.
Ben ben pushluyorum.
Ben pompalı da geliyorum.
Üf.
Dur. Ben yap ayak sesi yok.
Hani oğlum adam yok.
Pustu mu acaba? O var ya yukarı çıktı ha. Gelin gelin yukarı çıktı o.
Yukarıdayız biz zaten.
Hayır şurayı demek istemiştim. İşaret tam.
Sıkıyor sandım lan.
Ya nereye gittin? Işınlandın mı ya?
Adam mı?
O bomba at lan.
Aha. Kim attı bombayı?
Ben atmadım.
Nasıl sıkıyor?
Aa öldüm ben.
Ben de ölüyorum.
Burada.
Nereden sıktı kanka?
Nerede adam? Gördünüz mü adamı?
Yüz tarafından sıktı.
Gördüm.
Gel Furkan.
Baran kaldır, Baran kaldır.
Öldürdüm öldürdüm.
Ha geliyor, ayak sesi var.
Hadi hadi hadi. Beni bizi korusanıza, ne yapıyorsunuz?
Öldürdün mü? Tamam, Emir aldı onu. Adam
Ben nasıl öldürdük iki saniyede?
Helal.
Emir'le ben aç gibi oldum burada.
Gazla gazla. Furkan bam mısın ya?
Aa Baran medikit mi yok?
Ya ağzına sıçayım Hilal.
<laughs> Ne kadar ayıp ya.
Karımı aldı ya. <laughs> Karımı. <laughs>
Bir bakın şov yapacağım. Ne yapıyorsunuz? Buraya gelsenize bir. Aa biri var dur. <laughs> Salak salak koşuyor bir de.
Oy. Oğlum biraz şov yapalım.
Push.
Biraz da ben de alabilir miyim?
Bu işler böyle reis.
Bakın bakın ne yapacağım. Başlıyorum. Bir dakika. Bunu yaparsanız helal. Hadi bunu yapın.
Nasıl yaptım?
Bir dakika olmadı.
Ne yaptı?
Hadi yapın bunu.
Aa, zıplayıp şınav çekti.
Hadi.
Yaptım.
Yapamazsın ki. Sallama. Bir dakika şu an ben de yapamıyorum.
Yaptım.
Niye? Heh yaptım.
Nasıl yaptım?
Nasıl yapıyorsun lan deli?
Yapamazsınız. Meslektir. Hadi gidelim.
Aa yaptı.
Şu tarafa gidiyoruz.
Onu yapanlar
Ay, araba gidiyor karşıdan.
Aa adam adam adam.
bayanmış burada. Aa burada burada.
O bizim araba ya.
Öldü.
Helal be.
İşte bu be.
Bak bu da yerde yatıyor.
Furkan'ın tepkisi.
Bunlar oyuncuydu ama Baran.
Gerçek oyuncular ha. Evet.
Gelsin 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 gelsin.
Sesi açın belki konuşurlar.
Of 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 of. Tüm lootları aldım.
Silahım yok ya.
Ay, ay.
Belki win alırız. Çok az bir ihtimal.
Aa araba var önümüzde.
Aa sıkıyorlar.
Aha.
Sıkıyor sıkıyor.
Gerçek oyuncu.
Nerede?
Gerçek dikkat edin.
Lan öldüm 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 öldüm. Can basıyorum. Aa şeye giriyor.
Saklanın hemen gelin.
Evin içine girin.
Ama bir bomba atsalar hepimiz gideceğiz biliyorsunuz değil mi?
Ben kaç. Emir gel yardıma gel.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Evin içine girin. Evin içine.
Arkaya doğru kaçın.
Nereden sıkıyorlar?
Hı?
Bilmiyorum ki.
altmış yönünden.
Şuradan ya. Bir dakika işaret atıyorum.
Ha, gittik. Bana can verecek olan var mı? Müslüman gavur fark etmez.
Sargı bezi var gel.
Yok oğlum.
Ben arkadan
Ben pushlayacağım onları.
Ben bir şey.
dolanıyorum.
Ulan şu evin çatısına çıkayım.
Oğlum Hilal önden gidiyor.
Aldım.
Oy nasıl öldük?
Oo.
Tabii tek o varsa aldım bir tanesini ama.
Arkandayım Hilal. Oğlum gelsene desteğe.
Tamam ben çatıdan bakıyorum.
Emir sen neredesin Emir?
Ben pushluyorum kanka.
Ya biz Hilal'le sen yoksun.
Allah razı olsun ya, Furkan çatıdan bakıyormuş gençler.
Adam içeride mi?
Birisini öldürdü değil ya.
<laughs> Ne adam? Az bir şey diyeyim, çok açıktayız.
Kız kız kız.
Sıkıyor bana sıkıyor. Şerefsizin oğlu.
Yat. Yere yat, yere yat.
Pushlayın pushlayın gençler.
Gördüm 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 gördüm.
Emir nerede?
Senin
Gördüm gördüm gördüm.
Gördüm şu evin orada.
canın çok az.
Bayılttım.
Kim düştü?
Bayılttı seni.
Tamam Emir sana geliyorum.
O beni bayılttı işte.
Geldik.
Saklandın mı?
Geldi, beni öldürmeye geldi.
Geldi mi? Yanında mı?
Tamam öldürdüm. Dur dur şöyle gel şöyle gel şöyle gel. Emir gördün mü nasıl öldürdüm?
Helal.
Arabayla geliyordu arabayla geliyordu.
Araba geliyor.
Bak geldi geldi.
Kanka kaldır, ben direkt şey yaparım.
Motorla geldi. Tam bir şey olmaz.
Oy şerefsiz oğlum.
Bir sıkıyorum. Öyle düşürdüm düşürdüm.
Bravo sana. Ben öleceğim Furkan.
Uzaktan sıkıyor, çok uzaktan.
Bana motoru patlat,
Birisi daha öldü.
Tamam.
bana motor patlayacak, patlatma.
Tamam. Abi bir kişi daha öldü.
Tamam Emir beş dört.
Düşürdüm of, birisi daha öldü.
Birini bayılttım.
Uzak.
Helal beyler.
Birini bayılttım ama ölmedi.
Kaldır kaldır Emir kaldır helal.
Kanka buradan çık, motor patlayacak bak.
Kaçın kaçın kaç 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 kaç.
Bak biri de yerde yatıyor şu an.
Ben onu öldüreceğim.
Nasıl sıkıştın mı?
Öldü.
Helal be.
Bravo.
Ben onun canını bayağı azaltmıştım.
Bitti galiba.
Aynen tek attım.
Bitmedi mi oğlum?
dört kilim var şu an.
Niye heyecanlandın?
Üç kişi kaldı. Ya bir kilim çalındı ya.
Oğlum bam bir yerde yerden vurmuyor ki.
O adam aldı.
Emir nasıl kurtardı ama?
Resmen adamı baydım geldi aldı ya.
Eee
Alan geliyor alan geliyor.
Drop düşüyor. O üçte takım galiba. Araba gidiyordu. Drop'u aldı kaçtı. Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar. <gasps> Nasıl sıktı bana.
Gelsene. Yok.
Beynim gitti beynim.
O oğlum tank ha tanktaymış.
Aa birisi düştü lan.
Aha bakın orada bekliyorlar.
Orada araba şeyin arkasında var.
Ay tek kaldım burada.
Evin arkasında var. Nereden sıkıyor lan?
ben sıkıyorum ben.
Orada.
Lan şey oldu.
Oha canı bayağı azalttım birinin.
Of canım bir. Öldüm.
Hii, of kafama.
Baran
Beni kaldır.
Bunlar fena oynuyor.
İleri kaldır beyler.
Biz birinci olamayız.
Vallahi bak ilk önce ileri kaldır.
Baran gel. Furkan mısın? Furkan gel beni kurtar. Çok açıktasın. Sen de ölürsün. Baran bize doğru gel.
Helal Emir. Koru Emir siper et.
Bayıldım.
o Emir sen de mi bayıldın?
Hadi kaldır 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 kaldır.
Çok uzaktan sıkıyor. Çok güzel sıkıyor var ya.
Oğlum adamlar profesyonel oynuyor.
Baran biz, bize doğru gelsene Baran.
Beni kaldırın. Geldim.
Kapışırsanız bir şey yapamazlar ha.
No.
Hı hı. Uzaktan çok iyiler.
Kaldıracağım Furkan.
Baran geliyor geliyor adam geliyor.
Ben sana doğru yürüyorum Furkan.
Şu an canım basayım geliyorum.
Sana doğru yürüyorum zaten.
Hadi iler kurtar be bizi ya.
Hii!
Aa, ben tek kaldım.
Ha, bomba var mı?
Bombaya düştüm.
Bombam yok.
Bende var ama uzak mı?
Geliyor Furkan buraya, öldürebilirsin
Ben öldürürsen ölürüm.
Baran gel, Baran gel.
bak.
Aa geliyor Baran, dur. Vurdum.
Şov yapıyor bak, bir de A V M ile öldürmeye çalışıyor. Furkan öldürürsünüz bak, direkt önümde duruyor şu an.
Hadi hadi hadi. Hadi, bir şey yapamayacağım ama.
Hadi Baran hepsini al. <laughs>
Of, işte.
Hadi. Can basacağım Furkan, beni siper et.
Direkt cam basın. Bak bomba varsa bomba salın oraya.
Furkan şırınga bas.
Ben de bomba yok.
Enerji içeceği falan hiç, o koruyor canı.
Ben can basıyorum, bekle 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 bekle.
Bırakın onlar gelsin, siz gitmeyin.
Ben oynamayı bilmiyorum ki.
Bakın orada duruyor.
Nasıl yapacağız?
Furkan bana ver istiyorsan. Sal sal.
Ya gördük lan seni, sen de bambusun.
Kanka yok, ben uzaktan silahım yok diye öldüremedim.
Oy bomba attı.
Aha burada.
Ya Baran elindeki silah ne ya?
Kanka ver ver ver, ölmesin kanka.
Oo
Uy.
O silahla oyun mu oynanır?
oha.
Oha çok çok çok.
Nerede oğlum sen?
Oğlum adam
Hadi Emir.
Adam şov yapıyor ya.
adam beni şeyle öldürdü biliyor musun?
Bam.
Kanka dön, dönür dönmez öldürdü beni ama.
Dönür dönmez.
Beni var ya sniper'la öldürdü.
Neyse güzel oldu ya.
Şekilli öldürdü beni.
Tamam bitir. Evet.
Oğlum ya. Var ya, bir anda öldük.
Evet arkadaşlar, bir peşmerge tarafından öldürüldük. Dört şehit olduk yani kısacası.
Güzel oldu ama.
Ee, evet bugün yine ekibimiz iyiydi. Yine Among Us ekibi. Ee, <laughs> ama <laughs> Among Us ekibi yine
Çok iyi.
Zırhma beni çok severim aslında.
iyiydik. Tamam kanka. Evet arkadaşlar, beğenip like atmayı unutmayın. Ee, seviyoruz size. Hilal bir şey diyecek misin?
Daha çok gelmesini istiyorsanız.
<laughs> Oğlum asker dedim böyle olacak. <laughs> Öldüğü zaman bile çatışacak.
Öyle mi? Öyle mi diyor?
<laughs> Yok kanka, ses çıktı. Neyse arkadaşlar, demiyor, biz bitiriyoruz.
Tamam.
Abone olup ve like atmayı unutmayın. Seviyoruz size. İyi akşamlar.